Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlara Güney Amerika'dan sol bek Jurasek gidiyor, o geliyor. Kış döneminde Jurasek ile yolları ayırmak isteyen Beşiktaş sol bek takviyesi için kollara sıvadı. Beşiktaş ara transfer döneminde Vasco da Gama forması giyen Lucas Piton'u kadroya katmak istiyor. yirmi beş yaşındaki İtalyan futbolcu için girişimlere başlayan Kartal ilerleyen günlerde oyuncu tarafına teklif yapabilir. Bu sezon elli beş maçta bir gol kaydeden, on birde gol pası performans sergileyen İtalyan sol bekin güncel değeri yedi milyon euro. Lucas Piton'un Güney Amerika ekibi Vasco ile kontratı iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam ediyor. R T I Esporte'nin geçtiği habere göre Beşiktaş sol bek Lucas Piton için Vasco ile temas kurdu. Haberde siyah beyazların Piton için henüz resmi bir teklif sunmadığı bildirilmiş. Daha önce Girona ve Porto'nun da gündemine gelen Lucas Piton'un asıl hedefinin İtalya'ya gitmek olduğu aktarıldı. İtalyan vatandaşı olan Piton'un milli takım hayali var. Vasco'nun Lucas Piton'un olası satılma ihtimaline karşı çıkmayacağı, Brezilya ekibinin bu transfer için yedi buçuk milyon euronun altındaki hiçbir teklifi kabul etmeyeceği de iddia ediliyor. Lucas Piton'un kontratında serbest kalma maddesi de olduğu ancak bu rakamın resmen duyurulmadığı hatırlatıldı. Savunmanın yanı sıra hücum aksiyonlarında da etkin bir rol oynayan Lucas Piton, isabetli ortalarının yanı sıra kilit paslarıyla dikkat çekiyor. Kanatlardan pozisyon üretiminde bu sezon büyük sıkıntı yaşayan siyah beyaz takıma ilaç olacak profilde bir oyuncu. Forma istikrarıyla dikkat çeken Lucas Piton, Vasco'da dört ayrı kulvarda elli beş maçta oynadı. Hücuma verdiği katkıyla öne çıkan yirmi beş yaşındaki futbolcu bir kez gol atarken on iki defa gol pası vermesiyle dikkat çekmişti.